Sosyal medya platformları bizim bilgilerimizi mi çalıyor? Peki çaldıktan sonra ne yapıyor? Ne yapacak benim bilgilerimi? Ya ben Anadolu'nun ücra köşesinde okula giden, derslerime çalışan bir insanım. Koskocaman Amerika benim bilgilerimi ne yapsın diye kafanıza sorular geliyor olabilir. Bu olayı bu kadar basite indirgemiş olabilirsiniz. Fakat bakalım hakikaten çalıyor mu, çalmıyor mu? Bir kere herkes şu deneyi yapabilir. Net bir şekilde bunu gösterelim. Facebook'u açın. Mobil telefonunuzdan, mobil cihazınızdan Facebook açın. Sonra kapatın. Başlayın annenizle, babanızla, evinizdeki herhangi birisiyle konuşmaya başlayın. Deyin ki ya bu yaz ne yapalım? Bu korona süreci geçtikten sonra beraber tatile gidelim. Nereye gidelim? Hatta yurt dışına gidelim. Yurt dışına nereye gidelim? Hadi Umre'ye gidelim. Beraber ailecek Umre'ye gidelim. Size karne hediyesi de olsun. Başta yarım saat boyunca, bir saat boyunca Umre aşağıya, Umre yukarı. Suudi Arabistan anlatın, Mekke anlatın, Medine anlatın, oradaki uhuvveti anlatın, oradaki samimi havayı anlatın, Kabe'yi anlatın. Sonra muhabbeti kesin. Muhabbeti kestikten sonra Facebook açın. Umre'ye ucuz uçak biletleri, Umre'deki ucuz turlar, Suudi Arabistan'daki uygun oteller diye reklam görmeye başlayacaksınız. Burada demek oluyor ki net bir şekilde sosyal medya bizim bilgilerimizi çalıyor. Fakat bizde de şöyle bir saf düşünce var. Yani bu tamamen iyi niyetten, saf derken yanlış anlaşılma olmasın lütfen. Bu konuşmaları yaptıktan sonra orada bir reklam görünce, aa bak anne ne kadar güzel, bak demek ki Allah bizi duydu gördü, işte duamız kabul oldu, bak reklamlar çıkmaya başladı diye çok iyi niyetle yaklaşıyoruz. Haşa Allah'la aranıza girmek istemem, öyle bir haddim de yoktur. Kimsenin de gireceğini de bu noktada sanmıyorum. Fakat arkadaşlar bu onun göstergesi değil. Bu Facebook gibi platformların sizi dinlediğinin göstergesidir. Yani hatta şöyle söyleyeyim, WhatsApp örnek vereyim. Şu anda dünyada en çok kullanılan aslında bir sosyal medya platformudur. Mesajlaşma sistemleridir. Yani bunu indirirken para verdiniz mi? Vermediniz. Sadece ilk çıktığı zaman sıfır nokta doksan dokuz T L idi Türkiye için söylüyorum. Amerika'da da sıfır nokta doksan dokuz dolar olarak ilk bir sene yapıldı. Daha sonra tamamen ücretsiz oldu. Peki niye ücretsiz, hiç düşündünüz mü? Yani şöyle mi düşünüyordunuz? Yani iki üç tane Amerikalı genç toplanmışlar, yazılımcılar. Ya bu genç arkadaşlar S M S'e çok para veriyor. Biz bir sistem yapalım. Ücretsiz mesajlaşsınlar. Bize de Allah razı olsun ya bu gençler bizim için çalışıyor, dua etsinler dediğini mi sanıyorsunuz arkadaşlar? Bakın dijital platformlarda eğer ücretsiz bir şey indiriyorsanız ücret sizsiniz arkadaşlar. Siz kendinizi köle olarak görüp ve ona göre de sizi, siz onlara çalışıyorsunuz aslında. Ücretsiz çalışıyorsunuz. Sizin bilgilerinizi alıp çok rahatlıkla, çok güzel fiyatlara bunları satıyorlar. Peki nerelerde satıyorlar? Bu önemli işte. Yani şu anlık için İstanbul'dayız.
İstanbul'daki on sekiz yirmi dört yaş arasındaki gençlerin cumartesi günü nereye gittiğini, cumartesi saat dokuzda kalkıp ne yaptığının hepsinin bilgisi var arkadaşlar. Peki bu bilgileri ne yapıyorlar? Şu anlık için bugüne kadarki gelen sistemde bu maalesef kapitalist sistemin bir neticesi. Bunu ticari amaçlı kullanıyorlar. Cumartesi günleri bu gençler ne yapıyor? Şuraya gidiyor. Ha bak buraya gittiği zaman demek ki bu ürünün orada satışı var, bu ürüne daha çok ağırlık versin şeklinde bununla alakalı reklamlar gösteriyorlar. Çünkü sizin ihtiyacınızı biliyorlar. Bu ihtiyacınızı bildiği için size göstereceği ürünü ona göre yapıyor. Yani siz bir kütüphaneye gideceksiniz. Oradan yer, yer bildirimi yaptıysanız bu yer bildirimde yani demek kitapla e, kütüphaneye gitti. Bu kütüphaneye gittiği zaman demek ki bu kişi çok fazla kitap okuyor. Ondan sonra baktığınız zaman sürekli size kütüphane ve kitaplık ve kitapların reklamlarını gösterirler. Ya hocam ben sadece bakıyorum, herhangi bir şekilde bir etkileşimde bulunmuyorum. Bir şey de paylaşmadım ki. Yani benden ne alabilirler? Şu örneği vereyim arkadaşlar. Mobil telefonunuzu aldınız. Aşağıdan yukarı Instagram'a bakalım mesela. Instagram aşağıdan yukarıya kaydırıyorsunuz. Sürekli kaydırdınız, kaydırdınız. Orada bir tane fotoğrafa baktınız. üç saniye fazla baktınız. Daha sonra o fotoğraftaki etkileşimi alıyor. üç saniye fazla baktı diyor. Daha sonraki süreçte keşfete sürekli bununla alakalı görseller çıkmaya başlıyor. Yani sizin bir şey paylaşmanıza gerek yok. Onlar zaten sizin yapmış olduğunuz her hareketi kayıt altına alıyorlar. Sizin bir resme kaç tane fazla baktığınızı bile kayıt altına alıyorlar. Maalesef süreç bu kadar detaylı bir şekilde çıkartıyorlar. Peki ticaretin haricinde nerede kullanıyorlar? Ülkeleri yönetmekle kullanıyorlar. Bu sadece Amerika'nın yaptığı bir şey değil. Bakın Amerika'daki seçimde de bu kullanıldı arkadaşlar. Trump'ın seçiminde kullanıldı. Ki Trump'ın seçimini o süreci takip edenler bilir. Kimse Trump'ın seçileceğine kesinlikle imkan, olanak, şans dahi vermiyordu. Hillary Clinton burada ciddi şekilde ön plandaydı. C N N açıktan destek veriyordu. Bir sürü sanatçıdan tutun, Jay-Z'den tutun, Madonna'dan tutun, Beyoncé'dan tutun hepsi Madonna'ya varana kadar hepsi konserler, ücretsiz konserler veriyordu. Amaç neydi? Hillary Clinton'a destekti. Fakat Trump gayet rahat, sakin bir şekilde Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg'e dedi ki kardeş gel buraya. Ver dedi bana şu bilgileri. Bu bilgileri aldıktan sonra Cambridge Analytica diye ticari bir firma, yani enstitü diyebiliriz. Londra merkezli bir firmaya bu verileri verdi. Dedi ki kardeş bunu al.
Bana seçimi kazanmanın yöntemini söyle. Ve burada Cambridge Analytica denen ticari bir firma, veri analiz firması aldı bu verileri. Dedi ki Trump bak üçe ayırıyoruz. Bir, bu siyah seçmenler. Siyah derken de şeyden bahsetmiyorum, insanlardan bahsetmiyorum. Oy vermeyecek sana. Bu siyahlar sana bu yüzden oy vermeyecek. Onlara yapacağın strateji şu. Bunların kesinlikle sana oy vermeyeceği için bunları sandığa gönderme. Onlara çıkan reklamlar şuydu arkadaşlar. Onlara çıkan reklamlar, arkadaşlar sakin olun, Hillary Clinton kesin kazanacak, rahat ol ya, gelmene gerek yok reklamları çıktı. Gri seçmeni dedi ki bunlar gri seçmenler. Sana oy verebilir de oy vermeyebilir de. Oy verirse şu sebepten dolayı verecek, oy vermese şu sebepten dolayı oy verecek dedi. Ve onlara dedi şu mesajlar gidecek ve sadece o kişilere Trump'ın o mesajlara gitti. Beyaz seçmen ise sana oy verecek. Fakat bunu oy vermesi için de oy vermenin haricinde de bunlar senin taraftarın yapman lazım. Bunlar senin savunması lazım. Onun için de bu tarz etkileşim yapman lazım. Onlara da bu mesajları vermen lazım diye sistemi başlattılar. İlk postayı gönderdiler. İlk paylaşımları yaptılar. Geri dönüşüm olmaya başladı. Siyahi, siyah olan seçmenler de e, kesinlikle oy vermeyecek seçmenler de sandığa gidecek oran yavaş yavaş düşmeye başladı. Gri seçmen sayısı yüzdelik olarak düşmeye başladı ve beyaz seçmen kitlesi, yani kesinlikle oy verecek kitle yavaş yavaş artmaya başladı. Bu taktiği, strateji üç beş kere daha yapınca ve sonuçta baktığınız zaman Trump seçimi kazandı.
Sorry to keep you waiting. Complicated business. Complicated. Thank you very much. I've just received a call from Secretary Clinton.
Bir tek Amerika mı sanıyorsunuz? Cambridge Analytica'nın biraz araştırdığınız takdirde Afrika'daki otuza yakın ülkede bu sistemi uyguladığını görürsünüz. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıkma süreci, Brexit meselesinde tamamen Cambridge Analytica'nın e, bu verileri analiz yapıp sosyal medyadaki verileri kullanma süreci vardır. Kim inanıyordu İngiltere'nin ki kurucu üyesidir Avrupa Birliği'ne baktığınız zaman en önemli ülkelerinden bir tanesidir. Fakat İngiltere sürecin sonunda kimsenin beklemediği bir süreç oldu ve Brexit olayı gerçekleştirdi. Gerçekleşti. İngiltere buradan Avrupa Birliği'nden ayrılma sürecine girdi. Cambridge Analytica olayında birçok vatandaş bunu biliyor. Şurada da eleştiri yapabilirsiniz. Ya hocam zaten bu ortaya çıktı. Bu herkesin dilinde zaten.
Had you addressed those issues then, had you done an audit, had you looked at um, not only the uh, third-party applications, but their audited their associated data storage as well, you would have known that this type of data information was being shared.
Peki sonuçta ne oldu, buna bakmak lazım. Sonuçta Facebook hala devam ediyor mu? Devam ediyor. Parasını kazanıyor mu? Kazanıyor. Trump hala başkan mı? Evet başkan.
Peki Cambridge Analytica firmasına ne oldu? Cambridge Analytica firması kapandı ve o yazılım ekibinin başındaki kişiye ne oldu? Otel odasında ölü bulundu. Bu kadar tehlikeli bir süreç. Siz bir şey paylaşmasanız da yapmış olduğunuz like'lardan sizin ne yaptığınızı, cinsel eğiliminizden tutun hangi siyasi eğilimi olduğunuza varana kadar çıkartan bir önümüzde platformlar var. Bu platformlarda yapay zeka işin içine girince artık tamamen korkunç bir tabloyla karşılaşmak üzereyiz arkadaşlar. Bakın bizim on sene önce küçümsediğimiz sosyal medyaya ortaokul arkadaşım buluyorum, ilkokul arkadaşım buluyorum dedikleri bu masum sosyal medya kaç tane ülkenin geleceğini kaderiyle oynayıp oradaki vatandaşları etkisi altına alıyor. O yüzden sizce bu masum mu? Düşünün bakalım, masum muymuş?